Bütün Cartoon Network o Bugs Bunny'nin gidemediği, havuç çorbası olmayan menüsü olan restoranda gidiyor. Bütün Cartoon Network. Ve restoran sahibine soruyor. Neden böyle bir şey oldu? Restoran sahibi diyor ki somon balığı Daksille menüde aslında bizim havuç çorbası vardı. Daksille somon balığı silmiş ve onun yerine sazan çorbası yazmış. Yani menüde aslında vardı diye açıklama yapıyor. Restoran sahibi bütün Cartoon Network'a açıklama yapıyor. Açıklama yapmazsa Cartoon Network çok sıkıntı yaratabilirdi orada. Ve mikrofonda açıklama yapıyor bir de. Hoparlörleri de 35 milyar ışık yılı ötedeki bir kara deliğin içine o kayıt aldıktan sonra memory hafıza kart. Memory hafıza kart içine atacak. Yani bütün evren bunu duysun. Ben suçsuzum. Ben havuç çorbası menümü somon balığı sildi diye, daksille silip sazan çorbası yazdı diye suçlu olamam diye açıklama yapıyor. O yüzden bunu da Cartoon Network kabul eder mi bilmiyorum. Yani kalabalık ortalık.
Vızdı somon, vızdı Pasifik, vızdı Cartoon Network, vızdı Sünger Bob.